Evet arkadaşlar, cisimlerin dengesi konusuna başlayacak olursak. Şimdi arkadaşlar, bir cisim veya bir sistemin dengede kalması için birinci şartımız neydi? Öteleme hareketi yapmaması için o cisim veya sistem üzerine etki eden net kuvvetin ne olması lazım? Sıfır olması lazımdı. Ancak net kuvvetin sıfır olması denge için yeterli bir şart değildir. Cisimler veya sistemler ne yapar? Dönme hareketi de yapabilir. E, cisim veya sistemin dönmemesi için ne olması lazım? O cisim veya sistem üzerine etki eden toplam torkun ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Yani cismin dengede kalıyorsa aslında bu iki şartı da ne yapması lazım? Sağlaması lazım. Yani hem o sistem, cisim veya sisteme etki eden toplam kuvvet sıfır olmalı, hem de o toplam tork sıfır olmalı ki ne yapsın? Bu cisim veya sistem dengede kalabilsin. Mesela şöyle düşünün. G ağırlığındaki bir çubuk işte bir destek üzerine konulmuş ve F kuvvetiyle ne yapılıyor? Dengede tutuluyor. Şimdi dengede tutuluyorsa o zaman bir kere ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu çubuk üzerine etki eden kuvvetler ne var? Bir, yer çekim kuvveti olan ağırlığı var, G var. İki, benim buradan uyguladığım bir F kuvvetimiz var. E üç, e desteğin de burada gösterdiği bir normal kuvvet, tepki kuvveti, normal kuvvet dediğimiz N kuvvetimiz var. Bir kere toplam kuvvet sıfır olacaksa aşağı doğru kuvvetlerin toplamı olan G, yukarı doğru kuvvetlerin toplamı olan N artı F'ye büyüklük olarak ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu toplam kuvvet sıfırlayan şartımızdır. E bir de sistemin aynı zamanda dönmemesi lazım. E dönmemesi için ne yapacağız? Toplam tork sıfır olacak. Yalnız arkadaşlar toplam tork sıfır olacak da nereye göre toplam tork sıfır olacak? İstediğin her noktaya göre toplam tork sıfır olabilir. Yani sen ne yapabilirsin? Tutup şöyle bir X noktasına göre toplam tork da alabilirsin. Şöyle bir Y noktasına göre toplam tork da alabilirsin. Şöyle bir Z noktasına göre de alabilirsin. Yani kafana göre istediğin yere göre toplam tork ne yapabilirsin? Alabilirsin. Tamam, kafana göre istediğin yere göre alabilirsin diyoruz da o da istediğin her yere göre alamazsın. Niye? Çünkü sorunun bizden bir şeyler isteyecek. Bir şeyler verecek ve bir şeyler isteyecek. Mesela bana ne yapacak? Çubuğun ağırlığını verecek. İşte G'nin değerini verecek. Ve bana diyecek ki bu sistemi dengede tutan F kuvvetini bul arkadaşım diyecek. Tamam, ben G'yi biliyorum. F'i soruyor. E, N'i de bilmiyorum ama. Yani burada üç tane kuvvetimiz var. Bunlardan birini veriyor. Diğerini soruyor. E, bir tane de yine sormadığı ama bilmediğimiz bir değer var. Dolayısıyla ne yapacağız? İşte burada torku nereye göre alacağımıza ona göre karar vereceğiz. Sonuçta bir sistemde tork alırken hani kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyorsa onun döndürme etkisi yani tork etkisi neydi arkadaşlar? Yoktu. Yani benden neyi veriyor? G'yi veriyor. F'i istiyor. E, N yok. N'i bilmiyorum. O zaman N'i yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim? E, o zaman ben kafama göre istediğim yere göre tork alabilirsem ne yapacağım? Ben o torku desteğe göre N'e göre alacağım. E, ben o torku N'e göre aldığım zaman ne olur arkadaşlar? N'e göre toplam tork alırsam N zaten dönme noktasından geçtiği için onun bir tork etkisi olmaz. İşlemden çıkmış olur. Zaten istenmeyen bir değerdi. Yani bulmak istemediğim fazladan bir değerdi. Dolayısıyla ne oldu? E, G buraya döndürmek istiyor. E, F kuvvetim diğer yöne döndürmek istiyor. Yani bunun torku sayfa düzeninin içine doğru, bu dışına doğru. E, toplam tork sıfır olacağı için bunların tork etkisi ne olacak? Eşit olacak. Yani G çarpı e, dönme noktasına olanın dik uzaklığı A eşit olacak neye? F çarpı e, onun dönme noktasının dik uzaklığı neye? A artı B'ye. İşte buradan G'yi biliyorsun sen. A'ları B'leri biliyorsun. Buradan F'i ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Ama mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Bize ne yapsın? Bize G ağırlığını versin. Ama bu sefer F'i sormasın da ne yapsın? N'i sorsun.
Mesela G'yi verdi, N'i soruyor. O zaman G'yi verdiyse ve bize N'i soruyorsa ne yapacağız bu sefer? F'i yok edeceğiz. O zaman ben buraya göre tork alacağım. Veya ne yaptı? Adam N ile F arasındaki ilişkiyi sordu. G'yi vermedi de N ile F'i sordu. O zaman ne yap? G'yi yok etmen lazım. Oraya göre tork al. Yani torku istediğin yere göre alabilirsin ama işte nereye göre alacağını biraz da ne yapacak? Soruya göre davranmış olacaksın. Yani soruda senin işine yaramayan bir kuvvet varsa, bilmediğin kuvvet varsa, bulmak istemediğiniz veya bizden sorulmayan bir yer varsa onu yok edeceğiz. Yok etmenin için de ne yapacağız? Dönme noktası olarak orayı seçeceğiz tork noktası olarak. Ağırlığı otuz Newton olan eşit bölme türdeş çubuk. Türdeş demek ne demek? Ağırlık merkezi ortasında. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölmeli bir çubuk. Ağırlık merkezi nerede? Tam ortasında. Ağırlığı ne kadar vermiş? otuz Newton. Dengededir demiş. Hı, dengede ise bir kere hem toplam kuvvet sıfır hem toplam tork sıfır olacak. Kime? Çubuğa etkeden. Peki çubuğa etkeden kuvvetler bir. Yerçekimi kuvveti olan ağırlığı var. iki. Buradan astığım ne var? Buradan astığımız bir kırk Newton'luk ağırlığımız var. Şuradan asılmış olan bir on Newton'luk ağırlığımız var. E buradan çeken bir ip var. İp her zaman ne yapar? Çeker. E bir de destek olduğu için burada desteğin de bir tepkisi var. Çubuk üzerine etkilenen kuvvetlerimiz neler? Bunlar. Peki sorunun A şıkkında diyor ki bana ipte oluşan gerilmeyi bul. Tamam. kırkı biliyorum. otuzu biliyorum. onu biliyorum. E desteğin tepkisini bilmiyorum. İpi bilmiyorum ve bana ipi bul diyor. O zaman ipi bul diyorsa ve diğer bilmediğimi yok etmem lazım. O zaman ben ne yapacağım? Toplam kuvvet sıfırdır diyemem. Niye burada toplam kuvvet sıfırdır diyemem arkadaşlar? Çünkü bir kere aşağı kuvvetleri yukarı kuvvetlerin toplamına eşit olacak. Yani aşağı doğru ne var? Çubuğu çeken kırk Newton'luk bir ağırlık var. otuz Newton kendi ağırlığı var. Bir de on Newton'luk yük var. E yukarı doğru ne var? Yukarı doğru bir ip gerilmemiz var. Bir de yukarı doğru ne var? Desteğin tepkisi var. Şuna da desteğin tepkisi diyelim kısaca. O zaman desteğe toplam kuvvet yaptığım zaman ne diyeceğim? Aşağı doğru toplam seksen var. E yukarı doğru o zaman ip gerilmesiyle desteğin tepkisinin toplamı seksen olacak da bunu bilmeden öbürünü, bunu bilmeden bunu bulamam. E bana ipi bul diyor. E ipi bulmak için ne yapacağım? Diğer bilinmeyeni yok edeceğim. O zaman yok etmek için ne yapacağım? Ben torku istediğim yere göre alabildiğim için tutup ben torku desteğe göre alacağım ki hani bu dönme noktasından geçsin, bunun bir döndürme etkisi ortadan kalksın. Yani işlemden bir çıksın. O ortalığı bir karıştırmasın. Şimdi buraya göre tork alırsam arkadaşlar ne yapar? otuz sistemi saat yönünde döndürmek istiyor. on da sistemi saat yönünde döndürmek istiyor. E dikkat et, ip de her zaman çektiği için ip de sistemi saat yönünde döndürmek istiyor. Buradaki kırk ise ne yapıyor? Sistemi diğer tarafa döndürmek istiyor. E ben dengede olduğu için toplam torku sıfır olduğunu bildiğim için demek ki bu otuz, on ve ipin tork etkisini, döndürme etkisini bu kırkın tork etkisi tek başına ne yapıyor? Dengeliyor. O zaman desteğe göre tork alıyorum. otuz çarpı bir döndürme etkisini buluyoruz. otuz art. on çarpı dönme noktası olan dik uzaklığı üç bölümü olduğu için on çarpı üçten otuz. Artı ip de aynı yönde döndürüyor. İp T çarpı bir yani T eşittir niye? Diğer tarafa döndürmek isteyen kırkın tork etkisine. E kırk çarpı ikiden o da ne olacaktır? seksen. Buradan altmış artı T eşittir seksen çıkar. T'yi de buradan ne bulursunuz? yirmi olarak bulursunuz. Sorunun A şıkkını bulduk mu? Bulduk.
Mesela desteğin tepkisini soruyor. Bu sefer de ne yaparsın? İpe göre tork alıp desteği bulabilirsin. Ya da hiç uğraşmazsın. Sonuçta aşağı toplam kuvvet sıfır olacağı için aşağı kuvvetlerin toplamı yukarı kuvvetlerin toplamına eşitti. Aşağı doğru toplam ne kadar yük vardı? kırk artı otuz artı ondan seksen vardı. E yukarı doğru ip artı destek vardı. E ipin sen yirmi olduğunu zaten A şıkkında buldun. O zaman geriye kalan desteğin tepkisinden ne olduğunu söyleyebilirsin. altmış Newton olduğunu buradan söyleyebilirsin. Ya da ne yaparsın? Tork noktası olarak, dönme noktası olarak ipi seçip ipe göre tork alıp oradan da desteği ne yapabiliriz? Aynı şekilde bulabiliriz. Ağırlığı yirmi ton olan eşit bölme türdeş çubuk. Türdeş dediği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölme. Ağırlık merkezi nerededir türdeşler veya homojen demek? Ağırlık merkezi tam ortasında. Yani burada çubuğun ağırlık merkezi. Ve ağırlığı ne kadardı arkadaşlar? Ağırlığı yirmi Newton'du. E diyor ki dengede. E şimdi dengede ise çubuğa etkilenen kuvvet bir ağırlığı var. iki buradan çeken ne var? otuz Newton'luk yük var. üç ne var? E şuradan çeken bir ip var. Başka bir şey var mı? Var. Buradan duvara ne yapmış? Duvara menteşelenmiş. Menteşelediği için o duvarın ne var? Bir de tepki kuvveti var. Nereye doğru? Şimdi normalde yüzeyin tepkisi her zaman yüzeye diktir ama burada menteşelediği için ne olacaktır? O menteşeden dolayı bu yöne de, bu yöne de, bu yöne de her yöne doğru kuvvet uygulama şansı var mıdır? Vardır. Sonuçta çubuğa etkilenen otuz, yirmi ip ve o menteşenin tepkisi var. E nereye doğru sonuçta? İşte bu dört tane kuvvete bakacağız. Ama soru bana neyi soruyor? Soru bana ipi soruyor. O zaman şu diğerini yok etmem lazım. Zaten bunun yönünü bile bilmiyorum. Sonuçta ipin yönü, diğerlerinin yönü belli. Çubuğa hangi yönde kuvvet uyguladı ama menteşenin tepkisinde hangi yönde kuvvet uyguladığı bile belli değil. Dolayısıyla ben bunu yok edeceğim. Yok edeceğim için toplam kuvvet değil de burayı tork noktası olarak seçiyorum. Dengede olduğu için toplam torku sıfırlayacağım. Şimdi bu otuz Newton'luk ağırlık ve çubuk kendi ağırlığından dolayı aşağı dönmek istiyor. E ip ise ne yapıyor? İp ise onu yukarı döndürmek istiyor. E sistem dengede olduğu için buranın torku diğerinin torkuna ne olacak? İpin torkuna eşit. E tork kuvvet çarpı dik uzaklık otuz çarpı ikiden bunun döndürme etkisi altmış artı. Ağırlığın tork etkisi yirmi çarpı bir, iki, üç, dört birim dik uzaklığı. Orada seksen çıkacak. Peki ipin torku dik mi ip? Değil. Ya kuvvet uzatıp buradan işte dik ineceğim. Yani şu dik uzaklığı hesaplayacağım. Özel üçgen oluşturup işte diyeceğim burası otuz, burası doksan, burası altmış. Oradan şu mesafeyi bulup buradan işte bir, iki, üç, dört, beş, altı ise şu mesafe üç deyip T çarpı dik uzaklık üç diyeceğiz. Ya da ne yapacağız? Bu yöntemi kullanmak zor oluyorsa ipi bileşenlerine ayıracaksın. Burada ipin neyi var diyeceksin. İpin bir yatay bileşeni var diyeceksin. Bir de ipin düşey bileşeni var. Peki yatay bileşen bizi alakadar ediyor mu? Hayır. Niye? Uzantısı dönme noktasına geçiyor. Yani bu yatay bileşen ipin X bileşeninde bir tork etkisi yok. Benim için önemli olan ipin düşey bileşeni. O da T çarpı açının olmadığı taraf olduğu için T çarpı sinüs otuz eşit. T çarpı sinüs otuz diyelim. E sinüs otuz da bir bölü iki olduğu için ne kadar? T bölü iki. E bu T bölü ikinin torkunu alırsak T bölü iki çarpı bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bölme. O zaman az önce dik uzaklığı da yanlış bulduk. Burayı altı saymıştık. O zaman yedi buçuk olacak zaten şurada. T bölü iki Çarpı dik uzaklığımız kaç bölme? yedi bölme. Buradan ne çıkar arkadaşlar? yüz kırk eşittir yedi T bölü ikiden yedi ile yüz kırk sadece yirmi kalır. T'yi kaç buluruz? T'yi arkadaşlar buradan kırk olarak buluruz. İp germesini bulduk. Sorunun A şıkkı ne olacak? kırk Newton olacak. O dik uzaklık bulmada da az önce onu da hatamızı göstereyim size. Şöyle dik iniyoruz. Sonuçta kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasına dik ineceğiz. Burası doksan, şurası otuz, şurası altmış oluyor. otuz, altmış, doksan üçgeni. Yalnız şu mesafe ne kadar arkadaşlar? Şu mesafe bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpin bağlantı noktasına kadar yedi. O zaman doksanın karşısı yedi ise otuzun karşısı ne olacak? yedi bölü iki olacak. Yani bunun torku T çarpı yedi bölü iki deyip oradan da bulabilirsiniz. Peki ipi bulduk mu? Bulduk. İp germesi ne kadardı? İp germesi kırk Newton'du. O zaman şu ipin düşey bileşeni arkadaşlar ne olacaktır? İpin düşey bileşeni yirmi olacaktır. Yatay bileşeni ne olacaktır? Kosinüs otuzda kök üç bölü iki olduğu için yirmi kök üç olacak. Duvarın tepkisi ne kadardır diyor. Şimdi duvarın tepkisi için ipe göre tork alma. Niye alma? Çünkü duvarın tepkisinin yönünü bilmiyoruz. Sonuçta duvarın tepkisi bu yöne de olabilir. Bu yöne de olabilir. Şu yöne de olabilir. Bu yöne de olabilir. Bu yöne. Sonuçta menteşelenmemiş. Sonuçta her zaman yüzeye dik demeyeceğiz. Yani oranın tepkisi ne olacak? Orada bir menteşeyle bağlı olduğu için onun tepkisi olacak. O zaman ne yapacağız? Toplam kuvvete girelim. Şimdi sistem dengede ya. Bu çubuğa etkilenen toplam kuvvet de sıfır olmalı. Bakıyorum aşağı doğru çubuğu çeken ne var? otuz, yirmide kendi ağırlığı elli var. Peki yukarı doğru ne var? İpin sadece düşey bileşeni yirmi var. E aşağı elli idi. E yukarıda elli olması lazım. yirmi burada varsa demek ki şu çubuğun menteşesinin bir kere yukarı doğru ne olması lazım? Bir otuzluk tepkisi olması lazım. Bu bir. İkincisi, sonuçta ipin sola doğru olan bir yirmi kök üçü var. O zaman bu menteşenin de onu dengelemek için toplam kuvveti sıfırlamak için sağa doğru bir yirmi kök üçü olması lazım. Aradaki açıda kaç derece? doksan derece. Dolayısıyla bu menteşenin yani duvarın bu noktasına uyguladığı tepki kuvveti kabaca şu yönde olacak. Ve Pisagor'dan bulacağız. Nereden bulacağız? İşte otuzun karesi artı yirmi kök üçün karesinin kare kökünden bulacağız. Sonuçta bu da duvarın tepkisi. Pisagor'dan bunu bulmuş olacağız. Yani otuzun karesi dokuz yüz artı yirmi kök üçün karesini alırsak ne olacak? dört yüz. üç ile çarparsak bin iki yüz. Kare kökünü alacağız. dokuz yüz bin iki yüz daha ne yapacaktır? iki bin yüz olacaktır. Kök içinde iki bin yüz. O da on kök yirmi bir olarak ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Menteşenin tepkisi de ne olacaktır? Bu şekilde bulmuş olacağız. otuz Newton ağırlığında eşit bölme düzgün türdeş çubuklar dengededir. bir ve iki nolu desteklenen tepki kuvvetlerinin büyüklüklerini bulur musunuz? Şimdi otuz Newton ve bunlar düzgün türdeş. Türdeş demek ağırlık merkezi ortasında bir, iki, üç, dört, beş, altı. Homojen veya türdeş diyorsa arkadaşlar ağırlık merkezi ortasında demek. Yani normal olması gereken yerde demek kısacası. O zaman bu çubuğun ağırlığı otuz Newton. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölümü olduğu için bunun ağırlık merkezi tam burada. Bunun ağırlığı da ne kadar? E bunun ağırlığı da otuz Newton. Peki bu çubuklar etkilenen kuvvetler başka ne var? Hemen o desteklerin tepki kuvveti var. Nereye doğru? Yukarı doğru.
Sonuçta bir menteşe olayı yok. Onun için direkt yukarı doğru. Zaten toplam aşağı doğru olduğu için ağırlıklar bunların tepkisi de yukarı doğru olacak. İşte bunun tepkisine N bir diyelim. Şöyle yazayım gözükmesi için N bir diyeyim. Bunun tepkisine de N iki dedim. Şimdi N bir ve N ikiyi bulmam lazım. Nereden bulacağım? E, kafama göre toplam kuvvet sıfırsa bir kere yukarı doğru olan N bir artı N iki aşağı doğru olan otuz artı otuzdan altmışa ne olmak zorunda? Eşit. Bu toplam kuvvet sıfırdır. N bir ve N ikiden birini bulursam diğerini bulmam. Buradan da direkt zaten altmıştan çıkararak diğerini bulabilirim. Peki N bir ve N ikiden birini bulacağım. Ne yapacağım? Tork alacağım. Nereye göre? İstediğim herhangi bir yere göre. O zaman ben ne yapayım? Ben şu ikinci desteğe dönme noktası tork noktası seçeyim. Niye? Çünkü hem N ikiden hem şuradaki otuzdan kurtulmuş olurum. Sonuçta ikisi de dönme noktasına geçtiği için bir döndürme etkisi olmayacak. E şu otuzluk ağırlık çubuk sistemini bu yöne döndürmek isterken buradaki N bir ters yöne döndürmek isteyecek. E dengede olduğu için bunun tork etkisiyle bunun tork etkisi eşit olacak. otuz çarpı dönme noktasından dik uzaklığı iki eşittir N bir çarpı N birin dönme noktası uzaklığı kaç? üç. Buradan N biri kaç bulduk arkadaşlar? yirmi. E, N bir yirmi ise zaten toplamları altmış olacak. Yukarı kuvvetler aşağı kuvvetler eşit olacağı için. N ikiyi de buradan ne olarak buluruz? kırk olarak bulmuş oluruz. Şimdi paralel kuvvetlerin bileşkesini alırken arkadaşlar ne olur? Paralel aynı yönlü iki kuvvetin bileşkesi bunların direkt sayısal değerleri neydir? Toplamına eşittir. Yani bana dedi ki arkadaşım dedi al sana şurada bir on Newton'luk kuvvet dedi. Şurada da sana başka bir kuvvet veriyorum dedi. F iki kuvveti ne kadarlık? sekiz Newton'luk. E on Newton ve sekiz Newton bunların bileşkesini bul. O zaman bunların bileşkesi ne olacak? Direkt bunların toplamı on sekiz Newton'luk bir kuvvettir bileşke. Ve bileşke nereye daha yakındır arkadaşlar? Büyük olan kuvvete daha yakındır. Yani bileşkenin olduğu yer, yani bu iki kuvvetin toplamı olan yer burasıdır. R dediğimiz F bir artı F iki vektörlerinin toplamıdır. Sonuçta bunlar aynı noktaya etki eden vektörler değil. Bunları toplarken işte bu şekilde toplayacağız. Ve bunların bileşkesi burası olduğu için bu bileşkeyin aynı büyüklükte sen buna ters yönde bir kuvvet uygularsan işte bu da bileşkeyi dengeleyen kuvvettir. Dengeleyen kuvvetimiz. Dolayısıyla dengede olacağı için bileşkenin olduğu yere göre dengede olması lazım. Yani bunların tork etkileri ne olmalı? Eşit olmalı. Yani on çarpı şu mesafe eşit olmalı sekiz çarpı bu mesafe. Dolayısıyla ne olacaktır? E, bileşke arada bir yerdedir ve büyük olan kuvvete ne olmak zorunda? Daha yakın. Hatta o kuvvetlerle ters orantılı. Yani ona sekiz mi? O zaman buraya uzaklığı sekiz x ise buraya uzaklığı on x şeklinde olması gerekiyor. Yani x, y dersek F bir çarpı x birin F iki çarpı x ikiye ne olması lazım? Eşit olması lazım. E bu eşitlikten bakarsın F bir daha mı büyük? O zaman x bir daha küçüktür. Yani bileşke küçüğe daha yakındır. Eşit mi? O zaman x bir ile x iki eşittir. Ha, F iki mi daha büyük? O zaman bileşke o F ikiye daha yakın olacağı için x ikinin daha küçük olması gerekecek. Örneğimize bakalım. Demiş ki Şekildeki sürtünmenin önemsenmediği yatay düzlemde ağırlığı önemsenmeyecek kuvvete F bir F iki kuvvetleri uygulanıyor. Buna göre bileşke. E, F bir ile F ikinin bileşkesi nedir? Sonuçta bileşkesi bu ikisinin toplamıdır. altı Newton bu, yirmi dört Newton bu. O zaman bileşke kuvvetimiz değeri ne kadar çıkacaktır arkadaşlar? yirmi dört artı altıdan otuz Newton çıkacaktır. Peki yeri nerededir? E yeri büyük olan yirmi dörde daha yakın olacak. Yani şurada bir yerde olacak. Ve bileşke ne olacak? Bu iki kuvvetle aynı yönde, şu yönde olacak. Peki buraya olan uzaklığa atıyorum x dersem, buraya olan uzaklığa y dersem, sonuçta bunların tork etkileri eşit olmak zorunda bileşkenin olduğu yere göre. E, torklarını eşitlersek altı çarpı y yirmi dört çarpı ne olacak? X'e eşit olacak. Yani yirmi dört çarpı x altı çarpı y. Yani sadeleştirirsek her tarafı altıya bölersek y x'in kaç katı olacaktır? Y x'in dört katı olacaktır. Dolayısıyla şu aradaki mesafe elli santimi ne yapacağız? Biz şu y yerine dört x şeklinde düşünürsek burayı aslında ne yapacağız? Biz beşe böleceğiz. Şuna bir birim, buna dört birim uzaklıkta bir nokta seçeceğiz. E elli santimi beşe bölersek demek ki şuna olan uzaklığı ne kadar olacak arkadaşlar? on santim olacak. E buraya olan uzaklığı kırk santim olacak ki hani bunların tork etkisi de ne olsun? Eşit olsun. Bileşke kuvvet artı y yönünde, evet yukarı doğrudur. Ve on sekiz Newton değerinde olup K ucuna daha yakındır. E şimdi bir kere arkadaşlar yirmi dört ile altının toplamı on sekiz Newton değildir. Toplamlar ne kadardır? otuz Newton'dur. Ve nereye daha yakındır? K ucuna değil, tam tersi L ucuna daha yakındır. Yanlış. Çubukların tam ortasında otuz Newton değerinde kuvvet dik olarak etki ederse dengede kalabilir. E şimdi dengede kalabilecek kuvvet nedir? Bileşkeye eşit ve aynı noktaya etki eden kuvvettir. Yani bu ikisinin bileşkesi kaç çıktı? otuz çıktı. Evet, ben buna o zaman ters yönde bir otuz kuvvet uygularsam dengeleyebilirim. Ama o kuvveti nereye uygulamam lazım? Bileşkenin olduğu yere uygulamam lazım. Dengeleyici kuvvet de burada olacak. Yani tam ortasına uygularsam olur mu? Olmaz. Tam ortasına uygularsan toplam kuvvet sıfırlarsın ama toplam tork sıfırlayamazsın. O yüzden ne yapar sistem? Döner. Dengede kalmaz. Dengeleyici kuvvet eksiye yönde, yani aşağı doğru olup ne kadardır? otuz Newton'dur. Bileşke eşittir. Ve nedir? Bileşkenin olduğu yerdedir. Yani L ucundan on santim, K ucundan kırk santim uzaktadır. Yani hangisi doğrudur? Yalnızca üçüncü öncülümüz bizim için ne olacak? Doğru olacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar paralel ve zıt yönlü iki kuvvet verirse bana. Şimdi paralel ve zıt yönlü iki kuvvet varsa arkadaşlar ne olacaktır? Bunların bileşkesi bunların farkına eşit olacaktır. Zıt yönlü oldukları için. Ve ne olacaktır arkadaşlar? Bileşke büyük olan kuvvet tarafında ve büyük kuvvetlerin dışında bir bölgede olur. Nasıl yani? Mesela şu F bire dedim ki yirmi Newton. F ikiye dedim ki kaç Newton? Atıyorum on beş Newton. O zaman bu ikisinin bileşkesi nedir? E bileşke arkadaşlar F bir daha büyük olduğu için sonuçta bileşke demek vektörel topluyoruz. Zıt yönlü olduğu için çıkarırsak bu iki vektörün bileşkesi aşağı yönde olacak. Ne kadar olacaktır bileşke? beş Newton olacaktır. Peki yeri nerededir? İşte yeri öyle bir yerdedir ki toplam torku da ne yapacaktır o bileşkeye göre? Sıfırlayacaktır. O yüzden bunların bileşkesi arkadaşlar arada bir yerde olamaz. Çünkü bileşke noktası olarak ben arada bir nokta seçersem ne olur? Bu aradaki bir noktaya göre arkadaşlar bu ikisi de sistem ne yapar aslında? Aynı yöne döndürür. Yani toplam torkun sıfırlama şansı var mı arada bir noktada? Yok. Çünkü arada bir nokta alırsam dönme yönü olarak ikisi aynı yönde dönecek. Ne olacak? Dışarıda bir yer seçeceğim ve büyük olan kuvvetin dışında bir nokta seçeceğim.
Ve işte bunların buraya göre torku, yani F bir buraya döndürmek isteyecek, F iki öbür tarafa döndürmek isteyecek ve bunların tork etkisi eşit olacak. Dolayısıyla bileşke nerededir işte? Kuvvetlerin dışındadır. Nereye doğrudur? Büyük kuvvetle aynı yöndedir. Ne kadardır? E kuvvetlerin farkı kadardır büyüklük olarak, yani beş Newton kadardır. E uzaklık olarak nedir? E buna daha yakındır. E buna daha uzaktır. Sonuçta tork etkileri eşit olacak. Hatta yirmi çarpı x on beş çarpı y dersen işte orada kuvvetler nasıl orantı ters. Mesela on beşe yirmi kaç? Alt mesela torklarını altmışta eşitleyebilirim. altmışta eşitlemek için mesela şuna olan uzaklığına üç K dersem e buna olan uzaklığına dört K olan bir yer seçmem gerekiyor. O da kuvvetlerin dışında ve büyük olan kuvvet tarafında ne yapacaktır? Olacaktır. Örneğimize bakalım. Ağırlığı önemsemeyen düşey düzlemdeki çubuk türdeş sekiz ve on iki Newton kuvvetler uygulanır. Çubuklar yatay olarak dengede kalması için hangi bölgede kaç Newton'luk kuvvet uygulanmalı? E bileşkesi neredeyse sen de o bileşkenin olduğu yere o bileşkenin zıt yönde bir kuvvet uygulaman lazım. Yani ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu sekiz ile on ikinin bileşkesini alacağım. Şimdi sekiz aşağı doğru, on iki yukarı doğru. O zaman bunların toplamı ne olur? Zıt yönde olduğu için aslında yukarı doğru çıkar. Ve ne kadar çıkar? sekiz eksi on ikiden dört çıkar. Peki o bileşke ne taraftadır arkadaşlar? O bileşke kuvvetler zıt yönde olduğu için kuvvetlerin arasında bir yerde olamaz. Çünkü aradaki bir noktaya göre ikisi de tork etkisi aynı olur. Dışarıda bir yerdedir ve büyük olan kuvvet tarafındadır. Yani bileşke nerededir arkadaşlar? Bileşke üçüncü bölgededir. Ve bunların bileşkesi yukarıya doğru kaçtır arkadaşlar? O bileşke kuvvetimiz yukarıya doğru dört Newton'luk bir kuvvettir. Hatta buna olan uzaklığına işte x dersen, buna olan uzaklığına y dersen tork etkileri eşit olacak ya. sekizde on iki ne yapabilirsin? Mesela yirmi dörtte eşitleyebilirsin. Şuna olan uzaklığına iki x dersen buraya olan uzaklığına üç x uzakta bir nokta olacak. Ama buna dikkat et. Bileşkeyi sormuyorum. Diyor ki bunun dengeleyeni nedir? E o zaman dengeleyen de ne olacak? O bileşkenin olduğu yerde üçüncü bölgede olacak. Nereye doğru olacak? Aşağı yönde olacak. Ve o dengeleyen kuvvet ne kadar olacak? O dört Newton'luk bir kuvvet olacak. Yani bileşkenin eşiti ve zıt yönde bir kuvvetimiz olması gerekiyor. Yani üçüncü bölgeye aşağı yönde dört Newton'luk bir kuvvet uygulayarak ben bu sistemi ne yapabilirim? Dengeleyebilirim. Şimdi kuvvet çifti dediğimiz arkadaşlar nedir? İşte zıt yönlü kuvvetler aradaki bir noktaya göre ne olur? Kuvvet çifti oluşturur. İşte bu kuvvet çifti dediğimiz şey şu anda sisteme etkilenen toplam kuvvet nedir? Toplam kuvvet sıfırdır. Yukarı F ile aşağı F birbirini dengeler ama döndürme yönü olarak ikisi de ne yapacaktır? Tork yönü aynı yöndür. Dolayısıyla ne yapar bu sistem? Fırıl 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 döner. Yani kuvvet çifti denir bunlara. Bu şekilde oluşan uygulanan kuvvetlere. Aynı yönde tork oluşturduğu için bu sistem ne yapacaktır? Dönecektir. İşte bunu muslukların başı gibi veya işte arabanın direksiyonu gibi ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Mesela sen ne yapıyorsun? Arabanın direksiyonunu döndüreceğin zaman aslında ne yapmış oluyorsun? Bir kuvvet çifti uyguluyorsun. Yani bir elinle bu tarafa döndürürken diğer elinle ne yapıyorsun? Ters yönde kuvvet uyguluyorsun ki bunun ne yapması sağlıyorsun? Dönmesini sağlıyorsun. Veya bir musluğu açacağın veya kapatacağın zaman bir kuvveti bu tarafa uygularken diğer kuvveti bunun tersine doğru uyguluyorsun ve burada bir kuvvet çifti oluşturarak ne yapıyorsun? Aynı yönde sistemi döndürmeye çalışıyorsun.
Şimdi arkadaşlar kavram yanılgısı olarak da toplam kuvvetin sıfır olduğu her durumda toplam tork sıfırdır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Mesela burada kuvvet çiftinde toplam kuvvet sıfır ama toplam tork sıfır mı? Hayır, değil. Veya sistem dengede kalmıyorsa, yani şöyle düşün. Mesela ben ne yaptım? Size zıt yönlü iki tane kuvvet verdim. Mesela F bir kuvveti dedim işte ne kadar? on Newton. F iki kuvveti ne kadar? F iki kuvveti de sekiz Newton. Şimdi bu ikisinin bileşkesi nerede? Dışarıda bir yerde ve kimin? Onun dışında şu bölgede bir yerde bileşke olduğunu biliyorsun. Mesela sen bu bölgeye bileşkenin olduğu yere değil de dengeleyici kuvvet olarak mesela tuttun sen şuraya atıyorum bir tane dört Newton'luk veya iki Newton'luk bir kuvvet uyguladın. E ne oldu? Toplam kuvvet sıfırladın mı? Evet, toplam kuvveti sıfırladın. Aşağı doğru on, yukarı doğru on oldu. Ama toplam tork sıfır mı? Hayır, değil. Mesela sen burada herhangi bir nokta seçersen, atıyorum ben şurada bir O noktası seçsem. Mesela O noktasına göre ne oluyor bunlar? Bunlar hepsi aynı yöne döndürmek istiyor. O zaman toplam torkun sıfır olma şansı var mı? Yok. O yüzden ne olacaktır? Mesela burada toplam kuvvet sıfır ama toplam torku sıfır yapamazsın. Bir de dengede olan sistemlerde sadece bir noktaya göre, yani illa sana bir dönme noktası verecek, oraya göre tork alacaksın diye bir kayda var mı? Yok. Dengedeyse arkadaşlar istediğiniz her yere göre tork ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Ama tabii ki ne yapacağız? Biraz mantıklı davranacağız. Hani işimize yaramayan, bizim bulmamız istemediği veya işimize yaramayan bir kuvvet varsa dönme noktası, tork noktası olarak orayı seçeceğiz ki o kuvvet dönme noktasından geçtiği için tork etkisi olmasın. Yani işlemden kurtulalım. İşlemi bir adım daha ne yapalım? Basitleştirmiş olalım. Evet arkadaşlar, cisimlerin dengesi de burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.